Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Nazım. Bu kanalda finans, ekonomi ve kişisel gelişim konuları hakkında heyecan verici videolar paylaşıyorum. Kanalım, mali özgürlüğünü kazanmak isteyenler, para yönetimi konularında bilgi sahibi olmak isteyenler ve kendilerini geliştirmek isteyenler için tasarlanmıştır. Hayatın birçok alanında olduğu gibi, finansal konularda da eğitimli olmak çok önemlidir. Bu kanalda mali planlama, yatırım stratejileri, borç yönetimi ve diğer finansal konular hakkında faydalı bilgiler sunacağım. Bunun yanı sıra, güncel ekonomik olaylar hakkında da bilgilendirme yapacak ve finansal dünyada neler olup bittiğini anlatacağım. Ama sadece finansal bilgi değil, aynı zamanda kişisel gelişim konularında da yol göstermek istiyorum. Kişisel gelişim, her insanın hayatında önemli bir yere sahiptir ve bu alanda kendinizi geliştirmek, hayatınızda daha mutlu ve tatmin edici bir yolculuk yapmanıza yardımcı olacaktır. Kanalımda özgüveninizi artırmak, stresle başa çıkmak, motivasyonu korumak ve daha birçok konuda rehberlik edeceğim. Her hafta cuma ve pazartesi günleri yeni videolarımı yayınlıyorum. Bu videolar, finansal özgürlüğünüzü kazanmanıza, paranızı yönetmenize ve kendinizi geliştirmenize yardımcı olacak. Kanalımda kalmayı ve yeni videolarımı kaçırmamayı unutmayın. Benimle birlikte finansal özgürlüğe doğru adım atmak ve kendinizi geliştirmek isterseniz, kanalımı takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorumlar bölümünde her zaman benimle etkileşime geçebilirsiniz. Kanalımda her zaman öğreneceğiniz yeni şeyler var. Bu nedenle burada kalmaya devam edin ve finansal özgürlüğünüzü kazanmak ve kendinizi geliştirmek için gerekli olan bilgileri edinin.